Evet arkadaşlar, Ko4fun Immortal sunucumuzdan herkese merhabalar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Immortal sunucumuz çok iyi gidiyor. Keyifli PK'larımız oluyor. Kalabalık konusunda zaten diyecek bir sözümüz yok. Şu anki Immortal pazar alanımız bu şekilde. Pazarımız canlı. Hareketliliğimiz var. Yani bir item koyduğunuz zaman çekilme durumu var. Bazı serverlara giriyorsunuz, item koyuyorsunuz, günlerce bekliyorsunuz ama alan giden, çeken hiç kimse yok. Can yok yani. Ama Immortal öyle değil arkadaşlar. Immortal'da hareket var, can var, ırk var diyoruz. Bugünkü videomuzda şöyle bir Immortal pazar gezelim dedim. Immortal'da pazar videomuz yoktu. En son aylar önce bıraktığımızda ki haliyle hatırlıyoruz. Mesela CS ben Zenith'e geçtiğimde yaklaşık 60-70 GB falandı. Şu an 100-130 GB arasında. Onun haricinde mesela Akara takılar, daha doğrusu Akara Emir Ring artı 3'ü 30-35 GB idi. Şu anda tanesi 70 GB civarında. Yani çoğu iki katı yapmış durumda. Bunların fiyatları aynı. Bu arada aylar geçmesine rağmen yani buranın tabi drop oranları Zenith'e göre biraz daha düşürüldü. Drop oranları düştüğü için de hemen hemen bıraktığımız gibi serverdaki item durumu. İşte basılan itemler olsun, çıkan şu Rosetta şeyleri olsun.
Mesela biz Zenith'e geçtiğimizde Rosetta'lar şunlar falan 3-4 GB falandı. Şu an 9 GB olmuş. Çünkü düşmüyor. Yani zor düşüyor biraz. Drop oranı düşük çünkü. Mage Rosetta Recife 10 GB. Şu anda burası PK. Farm yapmak isteyen Zenith'e gidiyor zaten. Immortal biraz daha böyle baba ortamı, yani yıkıcı güçlerin bulunduğu bir yer alanına döndü. Farmerların olmadığı, PK için girenlerin olduğu bir mekan. Bloody Material Box 20 GB. Bundan içinden Bloody itemlerini %0.10 ya da 0.01 olması lazım. O şekilde atıyor. Geçen şu Random Box Plus olması lazım. Onlardan kırdırdığımda bana da attı bir tane. Yaklaşık, hatta hangisiydi o, burada var mı? Şu olması lazım. Bu mu? Yok bu değil ya. Başka bir tane kutu. Neyse 0.01 de herhalde. Aha şu pardon. Çok özür dilerim. Şu. Aynen 0.10'muş. Bundan kırdırdım. Yaklaşık 50 adet falandı. Yine kırdıracağız bunu. Hatta belki şimdi de kırdırabiliriz. Şundan attı bir tane bana. Hatta hazır şimdi böyle yapmışken onu bir kırdıralım ya. Hemen şöyle yapalım. Şunları boşaltalım. Hazır videomuz da açıkken. Evet. Evet şimdi gidelim. Ha, Zenith'le alıştık şu tarafa gitmeye. Zenith de burada orijinal yerinde. Ya ama bu şurada olması çok büyük bir rahatlık gerçekten. Kırdırma yeri burada. Bir de şu Inoses'le şey çok yan yana. Bazen tıklanmıyor. Şu ikisi Inoses'ten NPC mesela Inostes. Aslında şunun şurada olması lazım birazcık. Şurada. Neyse. Bu ne kadarmış bu kutular, ona da bakalım. 25. Yani 25. Buyu da 15 falandır. Hiç değmez atmaya yani. Yine Akara bak şaşırtmadı. Hemen kıralım seni de. STRNek. Bunları tabii ki şey yaparız. Aa, aslında buraya kırdırabiliriz ya. Aa, burada da varmış. 50. Aynen direkt VIPK'ye bakalım. Ha, VIP Store. Şimdi evet.
Otomatik start diyoruz. 50 adet dedik. Hadi bakalım. Aa, hepsini bir anda mı kırdı yoksa? Aynen. Ne çıktı? Rosetta Box. Bunları da ayrı kıracağız. Bunları da biriktiriyorum. Aksesuar Box. Bunlar çöp zaten. Draki. Keşke böyle kırmasaydık ya. Şunları bir... Geç, bundan bir şey atmıyor ki. Şundan. Şu arkadaştan herhalde Iron Neck atıyor olması lazım. Aynen, Glass, Iron, Iron Necklace. Deneyelim hemen buradayken şansımızı. Inventory. 6x. Hadi bakalım oğlum. Belli mi olur? Full akar attı. Aynen. Çöp attı. Bunları da Narki'de kırdıracağız. Narki'mizi biliyorsunuz. Burada Narki'miz. Zenit'te Narki bize faydalı geliyordu. Bunlar hepsi çöp. Akara Box. Bunlar hep narkileyeceğiz. Şimdi buradan 4 tane bunları biriktireceğiz. Bunların hepsini bir kıracağım. Rosetta'mız var. Rosetta'dan ne çıkıyor ona da bir bakalım. O 001 çok düşük ya. O %62. Ha, bu arkadaş alıyormuş 400k. Değmez. Bunları da kırdıralım. Aynen, bunları da kıralım. Burada bir şey var mı? Akara var. Akara Box'tan ne atıyordu ya? Ona bir bakalım mı? Bu arada Akara Box'lara rol haricinde Lego eklendi. Aynen burada. Akara Lego iyi oldu. Aslında Akara Kristal Necklace de olması lazım. Şunun mageler için Kristal Necklace'ı var. Onun da yok mesela Akara'sı. O çok güzel mage itemi. Hadi bakalım sen de kırıl. Çöp çöp çöp. Ne attı? Şey mi bu? Oo iyi bak, bu iyi, bu para ediyor. Yani çok etmese de 5-6 GB ediyor. Bu ne? Armor. Bunu kırdırma ya. Boş yere yer kaplasın. Ah. Bir link attık. Belki bunda Gaps Blessing verdi. Adamant verdi. Aynen. Bak şimdi bunları basacağız. Bunları basacağız. Şunlar. Bu çöp. Kırdırmalık. Bunu deneyelim. Gerçi o da çöp de arada kaynasın.
Dragon Box Armor Zenith'te iş yapıyor burada. Aa bu. Niye böyle? Aa, cannot trade diyor. Bu da gitsin. Bunlar çöp zaten. Başka basacak bir şey var. Bu kırdırmalık. He. Şunları atalım. Evet arkadaşlar, şimdi DRAKİ Pendant düşünce şöyle bir şey yapmaya karar verdim. STR DRAKİ Pendant basmak istedim. Şimdi onu deneyeceğiz bakalım. Şöyle yapıyoruz hemen. Bir tane bundan atıyoruz. 10 tane bundan. Bir tane plat. Bir tane de mavi trina. Hadi bakalım deniyoruz. Ne oldu? Wrong material dedi. Bir yerde yanlış bir şey yaptık. Evet arkadaşlar, Draki'mizi aldık. Yaklaşık 500 lira civarındaymış bu. Şanslıyız ya bugün. Vallahi bugün şansımız yerinde. Bazı zamanlar insanda şans olmuyor. Bu arada bunları da, hadi bunları da seriden basalım hemen. Hemen seriden bunları da basalım. Şunu şuraya alalım. Yanlışlıkla atarız matarız. Ne bu adamant? Şöyle yaptık.
Sanki adamın patlayacak gibi. Genelde en gereksiz item geçer. Her zaman olduğu gibi Shojin diyorum. Anvil dalga geçmeyi sever. Bak mesela yandı. Şöyle, aha bak gitti. Artı 5'te yandı hem de. Neyse, Allah'tan blessing gitti değil mi? Aynen. Tamam. Şöyle 6'yı basalım. Yandı. Demek ki basmamamız gerekiyor. Aha 7 oldu. Bunları da 8 atacağız. Allah Allah, bu 2'dir basamıyorum bunu ya. Al yandı işte en sonunda. Resmen basma dedi bana ya. Al işte bu geçti ya. Al 2 tane 7 dragon geçti. Ne yapacaksak bunları. Diyor mu en gereksiz itemler 7 olur. Neyse bunları da bir ara basar yakarız, bir şeyler yaparız. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. Şanslı bir video oldu, güzel bir video oldu. Ben izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi unutmuyoruz. Kendinize çok iyi bakın.